Selamünaleyküm arkadaşlar. Robotik Arduino eğitimimizde bugün for döngüsünden bahsedeceğim. Ee, birden fazla döngü çeşidi var. Hani ben sadece for döngüsüne bahsedeceğim kısaca. Ee, çünkü yapacağımız projelerde bazen e, döngülere de ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Bir önceki dersimizde if else yapısını, şart yapısını anlatmıştım. Bugün ise for döngüsünden bahsedeceğim. Arkadaşlar, döngü dediğimiz şey bir olayın e, devamlı tekrarlatılması. Yani bir e, tekrar yapacaksınız diyelim ya da beş tane led L E D'i devamlı sırayla yakacaksınız ve bunu e, işte birinci led, ikinci led, üçüncü led şeklinde tek tek yazmaktansa led numarasını arttırarak e, devamlı e, birden fazla olayı, aynı olayı tekrarlatmak için kullandığımız yapıya döngüler diyoruz. Ve bunun için de e, bir tane sağlam bir döngü yapısını öğrendiğimizde zaten diğer döngülerin de bunlara benzer olduğunu çok rahat bir şekilde göreceksiniz ve anlayacaksınız. Ondan dolayı e, bu for yapısını öğrenmemizde fayda var. Şimdi öncelikle Arduino'yu açtım ben. Arduino'da e, hani seri port ekranını kullanarak e, göstereceğim bunu. Öncelikle yapısını burada bir öğrenelim. Nasıl bir şey olduğunu bir öğrenelim. Ondan sonra da e, arkadaşlar bir örnek e, seri port ekranında yazdırma yaparak e, dersimizi tamamlayacağım. Öncelikle arkadaşlar e, for yapısını bir yazayım, göstereyim. Yapıyı bir önce görelim. Ondan sonra örneğimizi hemen e, uygulayalım. Loop'un içerisinde hemen for ifadesinin yapısını yazıyorum şu an. İlk önce arkadaşlar bize başlangıç değeri lazım. For içerisinde üç tane bölüm var. Daha doğrusu üç bölüm değil, üç tane parametre değeri vereceğiz. Ve daha sonra bunun küme parantezi içerisinde de yapılmasını istediğimiz kodları yazacağız. Şimdi başlangıç değeri, noktalı virgülle ayırıyoruz bunları. Ee, daha sonra devam şartı. Şartları görmüştük. Yani if else yapısındaki kullandığımız o şart bölümünü burada da kullanacağız. Ve daha sonra güncelleme değeri. Şimdi bunları arkadaşlar tek tek göstereceğim ben ne olduklarını. Şimdi sadece yapıyı görmemiz için yazıyorum. Arkadaşlar bizim yapımız şu for'un içerisinde de, parantezin içerisinde de şöyle geleyim. İşte yapılacak işlemler, yani komutlarımız. Bizim forumumuzun yapısı bu. Basit bir yapı. Bizim dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bu yapıyı bozmuyoruz. For'un normal parantezi içerisine üç tane değer yazıyoruz. Bunun bir tanesi başlangıç değeri.
Ee, yani başlangıç değeri dediğimiz bu döngümüz neye göre başlayacak? Ben bir başlangıç değeri belirtmem gerekiyor. Yani diyeceğim ki mesela birden başla ona kadar git gibi bu ifadeleri vermem gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar burası bizim başlangıç değerimizi vereceğimiz kısım. Devam şartı dediğimiz, ben başlangıç değeri birden verdim ona kadar git diyeceğim ya, işte bu onu karşılaştıracağım yerde bu devam şartı. ona kadar gidecek. Burada karşılaştırarak gidecek. Güncelleme değeri ise arkadaşlar bunu birden ona kadar git dediğimde birer birer mi arttıracağım? Yoksa ikişer ikişer mi arttıracağım? Üçer üçer mi arttıracağım? Ya da azaltacak mıyım? İşte bunun güncelleme değerinin belirtildiği yer de burası. Hemen altında ise Q küme parantezleri içerisinde ise arkadaşlar yapmak istediğim komutları yazıyorum. Hemen gelelim. Örnek ifademizi yapalım hemen. Öncelikle şurayı arkadaşlar açıklama satırına dönüştürüyorum buraları. Çünkü kod e, çalıştır dediğimde burada hata verecek. Çünkü bu bir e, Türkçe karakterler kullandım ve sadece şu an anlamamız için bu şekilde yazdığım için bu çalışmayacak. Bundan dolayı burayı kapatıyorum şu an. Arkadaşlar diyorum ki for. Şimdi benim burada bir tane e, başlangıç değeri vermem gerekiyor ve bu başlangıç değerini de arkadaşlar bir değişken ile belirtiyoruz. Bu değişkeni direkt burada tanımlayabildiğimiz gibi bizim daha önceki derslerde görmüştük. Yukarıda da mesela setup'ın üstünde de int ile e, sayı değişkeni tanımlayabiliyorduk. Ben direkt burada göstereyim size. Int işte say mesela birden başlasın. Noktalı virgül. Bu şu demek. Int diye bir sayı değişken tanımladım. Say isminde bir değişken tanımladım ve değerini bir olarak atadım arkadaşlar. Şu an say değişkenimizin başlangıç değeri bir. Ve diyorum ki bu şartım ne olacak benim? Bu beşe kadar beş kere tekrar eden bir for döngüsü yazayım. Say küçük eşit mi beş diyorum arkadaşlar. Bakın bunu if else yapısı içerisinde kullanmıştık. Say değişkenimiz beşten küçük ya da eşit mi? Bu ne demek? Eğer ki küçük ya da eşitse, yani şuradaki şart sağlanıyorsa benim bu for döngümün içerisinde yapmak istediğim komutlar çalışacak. Ama say değeri beşten büyükse, yani eşit ve küçük dediğim için büyükse beşten arkadaşlar altı ise mesela burada ne yapmayacak? For döngüsü artık çalışmayacak. İşte bunu da şimdi biz ilk etapta bir verdik. Ondan sonra say değerini beşten küçük mü diye karşılaştırdığımda evet şu an bir olduğu için küçük. Peki bunu benim say değerini güncellemem gerekir değil mi? Her yaptığım işlemde güncelleme yapmam gerekir. Ve bunu diyorum ki ben birden beşe kadar sırayla gitsin. O zaman arkadaşlar geliyorum şuraya, diyorum ki say artı artı dediğimde bu şu demek, sayı bir arttır demek. Yani birinci işlemi yap. Daha sonra for'u bir kere çalıştırdıktan sonra bu sayı bir arttır demek bu.
Ve daha sonra küme parantezi içerisinde diyorum ki arkadaşlar serial nokta println satır satır yazmasını istedim. Ne diyeceğim? Say. Say değerini ekrana yazdırmak istedim şu an. Ve bunu yazdırırken de arkadaşlar bir de delay atalım. Sayıların yavaş yavaş yazdığını da görelim. Delay ile bin diyorum. Bir saniye beklesin. Bir sonraki işlemi yapsın. Görmemiz için bu delay attım. Yani bunu atmasak da olur. Şu an bizim için önemli olan kısım bu for içerisindeki şu yapının çalışması ve ardından şunu şu işlemleri icra etmesi. Şimdi bakalım. Bunu şu şekilde hemen. Şimdi arkadaşlar ilk önce bizim başlangıç değerimiz sayımız bir. Doğru mu? Ben karşılaştırmayı yapıyorum. Karşılaştırmayı yaptığımda say beşten küçük müdür? Evet. Şu an çünkü bir değeri. O zaman ne yapacak? Şu işlemi yapacak. İşlem ne arkadaşlar? Ekrana bir yazma. Değil mi? S- e, seri port ekrana bir yazacak. bir yazdıktan sonra ne yapacak arkadaşlar? Şuradaki sayı bir arttırma işlemini yapacak. Sayı bir arttırma işlemini yaptıktan sonra bu kez gelecek. Tekrar yukarı. Sayı bir arttırmıştık ya. Şu an sayımız iki oldu. Burada bir arttırdığım için ben. Ondan sonra arkadaşlar bu kez iki beşten küçük mü bunu karşılaştıracak. Evet. Küçük olduğu için burayı tekrar yapacak. O zaman e, port ekranımıza, seri port ekranımıza ne yazacak? iki yazacak. Sağa sonra bir daha arttırma işlemi yapacak. üç oldu. üç olduktan sonra arkadaşlar tekrar karşılaştırıyoruz. üç beşten küçük müdür? Evet. O zaman bir daha bunu yapıyoruz. Yani bunu program yapıyor. Biz yapmıyoruz şu an. Bu yazdığım komutla bu işlemler icra ediliyor. üç yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar arttırma yapıyor. dört oldu. dört olunca tekrar for içerisinde kontrol yapacak. Say beş, dört küçük mü beşten? Evet. O zaman burayı bir daha yapacak. Seri port ekranında dört yazacak. Ondan sonra arkadaşlar yaptıktan sonra sayıyı bir daha arttıracak. beş oldu. Sayımız beş olduğunda tekrar sorguya gelecek. Sayı beşten küçük ya da eşit mi? Küçük değil ama eşit. Evet, uyuyor. O zaman bunu bir daha yapacak. Burası da beş oldu. Bunlar şimdi seri port ekranım şurası. beş olduktan sonra arkadaşlar tekrar bir daha arttırdığımızda say değeri altı olacak ve şuraya gelecek. Şimdi buraya geldiğinde say beşten küçük mü? Hayır. Bundan sonra arkadaşlar bir daha burayı yapmayacak ve komut sonlanacak. Bu şekilde yaptığımız ifade döngüler olarak adlandırılıyor. E, for döngüsünün çalışma mantığı da bu şekilde. Şimdi bunu biz bir seri port ekranında görmek için e, ben bir tane hemen Arduino kart takıyorum. Seri port ekranını açabilmek için.
Hemen arkadaşlar e, öncelikle ayarlarımıza bakıyoruz. Port bilgisini seçiyorum. Seçili değil. Daha sonra bu komutları yükle diyorum. Arduino'ya kaydetmeyi soruyor. Gerek yok diyorum buna. Ve şu an yükleme tamamlandı dedikten sonra seri port ekranını açacağım. Hatta biz açalım bu arada seri port ekranımızı. Açık dursun. Evet, yükleme tamamlandı dedi. Evet arkadaşlar, çalışmamasının nedeni port ekranını dinlemeyi başlatmadık çünkü. Serial nokta begin dokuz bin altı yüz kanalından başlatalım ve yeniden yükleyeyim. Hayır diyelim bunu da. Evet, şu şekilde com dört seri port ekranını açtığımızda, evet arkadaşlar, şu an bakın programımız çalıştı. Sırayla bir, iki, üç, dört, beş yazdı. Ve tekrar bakın bir, iki, üç, dört, beş yazıyor. Bu şekilde ne yapmış olduk? Zaten loop döngüsü arkadaşlar, loop da bir döngü aslında. Bizim Arduino'muzdaki buradaki loop zaten devamlı benim bu içindeki komutları çalıştırıyor. Ben ayrıyeten kendim de bir döngü oluşturmak istediğimde bu for yapısını kullanıyorum. Şu an ne yapıyor for yapısı? birden beşe kadar ekrana yazdırıyor. İşte bunu biz ne yapacağız mesela? altı tane led kullandığımızı düşünelim. Ledleri sadece bir dizi içerisinde tutarak ledleri sırayla yakıp söndürebilirsiniz. Sadece bir for döngüsü içerisinde. Yani sırayla e, birinci ledi yak, ledi bekle söndür, ikinci ledi yak, bekle söndür, üçüncü ledi yak gibisinden ayrı ayrı kod yazmaktansa bir for içerisinde yazacağımız bir komut ile bunu arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yani işleminizi çok çok kısaltabilirsiniz. İşte bunun gibi işlemler için for döngüsünü, yani birden fazla tekrar yapmak istediğimizde bir komut ya da komut grubunu tekrar yapmak istediğimizde for döngüsünü kullanacağız. Burada da basit bir şekilde kullanımını gördük. Bir başlangıç değeri verdik. Sayı bir olarak tanımladım ve sayının karşılaştırılmasını yaptım. beşten küçük ya da eşit olduğu sürece for çalışsın. Tabii for çalışırken her çalıştığında bir de güncelleme yapacak sayı. Onu da bir bir arttırsın diye say artı artı dedim arkadaşlar. Daha sonra da sayın değerini seri port ekranında yazdırdım. Bir saniyede beklettim ki burada rahat bir şekilde izleyelim. Yoksa çünkü çok hızlı hareket edecek. Ne yapıyor? Benim bu for döngüm beşe kadar çalışıyor bakın. Ondan sonra loop'tan te- dolayı tekrar başa dönüyor. Yine birden beşe kadar çalış sayıyor. Loop'tan dolayı tekrar başa dönüyor. Bu şekilde de for döngüsünü Arduino içerisinde kullanmış olduk. Arkadaşlar bunu ilerleyen projelerimizde yeri geldikçe kullandığımızda bu nedir diye en azından düşünmeyeceğiz. Şu an for yapısını öğren, öğrendiğimiz için ilerleyen projelerde kullandığımız for'lar çok güzel yerine oturacak.
E, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.